Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aslan Burcu ayına doğanlar için ve yükselen aslan, aslanlar için tarot açılım yapıyorum. Konumuz yirmi beş May yirmi beş Mart gerçekleşecek olan ay tutulması. Bu ay tutulması Aslan Burcu'nun üzerinde nasıl bir etki yaratacak, nasıl etkileyecek, ona ilgili bir açılım yapacağız. Bu ay tutulması terazi burcunda, bak terazi burcuna gerçekleşecek için arkadaşlar bu daha çok sizin duyguları etkileyecek. Bak duygusal bir etkileşim, duygular bilinçaltınızı etkileyecek. Ve bundan dolayı hem özel hayatınızı etkileyecek, ilişkilerinizde bir etki olacak. Ve evet tabii ki bazı da etki para üzerinde de olacak. Şimdi bakalım kartlarımız bu ay tutulması ilgili Aslan Burcu için nasıl, neler söyleyecek bakalım, nasıl bir etki yaratacak bu tutulma sizin e, üzerinde, nasıl bir enerji dalgası gelecek sizin üzerinde. E, ve niyetinizi alalım, e, enerjinizi alalım. Niyetim bütün aslan izleyicilerim ve misafir misafir izleyiciler, hem aboneler izleyicilerim, aslan yükselen aslanlar için niyetim ve herkesin şifa olsun, hayırlara vesile olsun, fayda olsun. Aslan Burcu. Evet, Kupa Kraliçesi gerçekten bir duygusal bir zaman geçiyor. Bak bu ay tutulması ay gerçekleştiğinden sonra üç ay içerisinde bir etki olacak. Bunun üç ay üç ay etki olacak ve Kupa Kraliçesi burada biraz Aslan Burcu için biraz duygularınıza fazla etkileyecek. Biraz daha biraz daha hassas bir dönem görünüyor sizin için. Çabuk alın, alınabilirsiniz. Birileri bir şey söylese sizin e, zoruna gidebilir. Biraz bak çok fazla duygusarsal bir çok fazla duygusallık burada size zarar verebilir. Sizi zayıf zayıf düş, düşürebilir. Onun için bak bu Kupa Kraliçesi diyor ki mutlaka bu üç ay içerisinde duyguları kontrol etmeyi öğrenmek gerekiyor. Bu zayıflığı kendinizi duygusal olarak zayıflığı kimseye gösterme. Hemen alın, hemen alınma. Hemen çok ciddi alma. Duyguları kontrol et. Bak kartlarımız size bunu direkt mesaj veriyor. Duygularınızı kontrol et. Ve Kupa Kraliçesi ayrıca bir kadın izleyiciler görünüyor. Duygusal bir kadın. Bir sevdiğiniz kadın olabilir ya da siz kadın izleyicilersiniz.
Evet bak bu kadın bu duygusal zayıflığı, duygusal etkileşim bir tartışmalara yol açabilecek, bir sorunlara yol açabilir. Bak küçük bir tartışmalar, küçük bir bak küçük şey de başlayan bak küçük bir birileri sana bir söz söyler, söyler. Bu sözünden dolayı size bazı şeyler zoruna gelebilir ve bir tartışma, bir, bir tartışma başlayabilir ve bu, bu tartışma büyük sorunlar açabilir. Onun için kartlarıma bak. Önce kartlarımız ne diyor? Duygular ne, ne sonra çıkacağı kartları söylüyor. Duygular kontrol et, kontrol et ve bu üç ay içerisinde fikir ya da yaşadığı insanlarla çok fazla ıı, tartışmalara girme. Tartışmalara girme. O insanlara bak e, duyguları değiştiremez. Bazı düşünceler değiştiremezsin. Sen sadece yıpranırsın. Özellikle duygusal olarak çok fazla yıpranırsın. Belki zamana bırakmak sonra bu üç ay süresi bazı insanlar etkileyecek ki sen de farklı düşünecekler, anla, anlayışsız olacaklar ve bunu belki öyle kabul etmek, saygı duymak en iyisi olacak. En iyisi olacak çünkü evet bazıları için burada bir arkadaşlar bir sınavın üç ay içerisinde bir sınava gireceksiniz. Mutlaka bir endişelerinizi, bu heyecan, özellikle heyecanınızı kontrol altında almanız gerekiyor. Ve bir bazıları için bir kalabalık olabilir burada. Bir kalabalığa gireceksin ama sizin samimiyetsiz kalabalık. Ya da bir kadınla bir tartışma, bir fikir, bir kadınla, sevdiği kadınla bu üç ay içerisinde bu ay tutulmasını etkileyecek. Sevdiği kadınla bir fikir ayrılığı yaşayacaksınız. Ve sakın değiştir, değiştirmeye düşünmeyin. Bu, bu, bu kadını fikir değiştirmeye düşünmeyin. Değiştiremezsiniz. Bir gereksiz bir sorunlar açacaksınız. Tılsım sekizi bak bu içerisinde bazı şeyler saygı duymak, yapıcı olmak. Çünkü evet bir kadınla kavga olabilir, tartışmalar olabilir, fikir ayrılığı ve bu fikir ayrılığı içerisinde her zaman yapıcı olmaya çalışın. Bir şey düzeltmeye çalışın. Ee, yıkmaya çalışmayın bak. Uzat, uzatmayın. Bazı tartışmalar, bazı fikir ayrılıkları uzatmayın. Yap, evet düzelteceğiz, yapacağız. Böyle bir kelime kullanırsanız sizin yararına olacak. Geleceğinde yararına olacak. Aksi takdirde dedim ki bu da bir sorun açabilir. Açabilirsiniz. Yapıcı olmaya çalışın. Dediğim gibi birileri için burada bir eğitim var. üç ay, üç ay içerisinde bir eğitim için bir sınavınıza gireceksiniz. Geleceğinizde eğitim, birden belki bir üniversiteye girmeyi istiyorsanız, üniversite ya da bir başka bir kurslara katılıyorsanız bunun için sınav olacak. Ve bu sınav, unutmayın ki heyecan çok önemli. Heyecanı Heyecanınızı kontrol edin. Evet, şeytan kart. Ay. Bak, üç ay içerisinde öyle söyleyeyim. Aşırı şeylerde kaçmayın. Bak, bu aşırı duygusallık yanlışları sürükleyebilir. Bak, biraz ben önce söylediğim şeyler kartlarımı beni buradan destekliyor. Evet. Aşırılıkta kaçmayın. Öfkeden, bak bu çay içerisinde öfkeden, hırsla, şu fazla hırslanmayın. Hırs burada yüzü bir şey getiremez. Ee, e, ve yanlışlar yapmayın. Bak, yanlışlar yapmasına yap, doğru bak doğru bildiğiniz şeyler ama size bak burada bu üç ay içerisinde sana bir sürü fırsatlar gelecek. Bak, cezbecili fırsatlar. Seni yanlışa götürebilecek bir fırsatlar olacak. Mesela tılsım sekizlisi, evlisin. Yeni bir yeni bir insanla tanışacak ama bu bir yasak bir ilişki olacak sana, bak yanlış gelecek olan şey. Gör, evlisin, yeni bir insana gördüm, yeni bir kişiyi gördüm. Çok hoşlandı ama evlisiniz, seni durduran bir şey var. Bunu bunu bak duyguları tekrar bak bazı beni insanlar konu duygu tekrarladığım şeyler söylüyorum ama burada da ne söylemem lazım bazı şeyler. Mesela birçok hoşlandığın biz insanlar olacak. Bak burada senin nefsi terbiye edilecek üç ay içinde. Ama bak bu bu hoşlandığı insanlara demek ki senin için bu insan ya da yasak olabilir. Çünkü evli sen olabilirsin ya da o evli olabilir. Onun için burada da duyguları kontrol etmen gerekiyor. Özellikle aşırılıktan, tekrar söylüyorum, kıskançlıktan, kıskançlıktan, ne bileyim yanlışlarda kendinize uzak durmanız gerekiyor. Bak kılıç şövalyesi. Çünkü neden burada bak seni bir şey sinir edecek. Bak bir kuracağın insan iletişim. Bak burada gerçekten seni çok fazla hassas hassas görünüyorsun. Bak Aslan Burcu. Kılıç şövalyesi ne demek? Seni etrafında evet çok sinir edecek bir insanlar olacak bak. Belki sen de biraz da sinirli olabilirsin ve bu sinir tekrar kontrol et, bu öfkeyi kontrol et, bu siniri kontrol edemezse öfke patlaması olacak. Bak ateş öfke patlamasına dönüşebilir.
<sighs> Ateşte oynarsan bak, ateşte bak, bu sinir, bu öfke senin için bir ateş. Hmm. Sakinliği korumaya fayda olacak. Bu kendinizi kontrol etmeye fayda, bu öfkeye kontrol etmeniz, artık öfkeye kontrolünüze öğrenmeniz gerekiyor. Tılsım Prensi, burada bir haberleriniz var. Güzel bir haberleriniz var. Para ilgili, iş ilgili haberler olacak. Bak büyücü kartı, elinde bir sürü imkanlar, hani özellikle iş konusunda, para konusunda elinde geçecek bir sürü imkanlar olacak. Bu imkanları güzel kullanın. İyi bir iş, iyi bir şey yapın. Bak geleceğinle ilgili planları varsa bu imkanlarınızı, bu planlarınızı gerçekleşmek için kullanın ve e, durmayın. Kartlarımız diyor ki bak bir şeye e, Tılsım Prensi bir eğitime gitmeye düşünüyorsa, e, bir para ilgili bir yatırım yapmaya düşünüyorsa, bak şu an şey, şu an sadece düşünceniz olacak. Bak düşünceniz olacak. Bir şey satın almaya düşünüyorsa bu kartlarımız diyor ki evet doğru yolda durma, durma. Al onu diyor. Yap. Bu bir fırsat diyor. Yap diyor. Yoksa kılıç beşli. Bak bazı şeyler kaybetme, kaybetme durumlarınız olabilir. Büyücü kartı bak bazı şeyler size bağlı olacak. Dediğim gibi bir yerde yeni iş olabilir bak. Yeni bir sınav olabilir. Burada büyücü kartı kendini göstermeniz gerekecek diyor. Kendi yaratıcılığı, kendi bilgileri ne varsa bak hazırlıklı olmalısın. Bir sınava ya da bir iş görüşmesi gideceksin, hazırlıklı olmalısınız. Yoksa kılıç beşli üzülebilirsiniz. Ve ayrıca arkadaşlar bir tartışmalar, eski tartışmalar, eski konulara tekrar gün yüzüne çıkartmayın. Çıkartmayın. Ve ayrıca geçmişinizle ilgili bir sınav, bir şeyi kaybettiyseniz bu üç ay içerisinde tekrar bunun ilgili bir fırsat olacak. Bir tekrar bir sınava girmek. Ne bileyim bilmiyorum. Burada belki bir iş kaybettiniz. Bir iş fırsatını kaybettiniz. Bir eğitim fırsatı kaybettiniz. Bunu tekrar üç ay içerisinde bu süreçte tekrar böyle bir imkanlarınız olacak. Yine kaybettiğiniz şeyler kazanabileceksiniz. Bunu da tabii ki tamamen size bağlı olacak. Burada bir kadersel olaylar yok.
Güneş kartımız. Ve ayrıca bak güneş kartımız diyor ki burada bir zorluklardan, özellikle evden, işten zorluklarınız varsa bu zorluklardan savaşlayın. Bu zorluklardan mücadele etmeniz, savaş, savaş etmeniz gerekecek. Bu ne demek? Bir sağlık sorununuz varsa, bir şeyiniz olmuyorsa, bir şeyi kaybettiyseniz, mesela bir şey ulaşam, bir sağlık ilgili bir engelleriniz var. Mesela burada çocuk kartımız, çocuk, çocuğunuz olamıyorsa bunun için mücadele edin. Aydınlık var. Olacak. E, kılıç beşli ne demek? Çocuklarınızla ilgili bir sorunuz varsa, çocuklarla ilgili sorunuz varsa ve dediğim gibi belki bir ayrılık e, yaşadıysanız, çocuklarınızı alamıyorsanız öyle bir süreç olabilir ve bunun için bak tamamen size bağlı olacak. Siz kendinize çocuklarını velayet, velayetin, başka çocuklarla ilgili ne sorununuz varsa tamamen siz bunları kazanmak, kazanmamak tamamen size bağlı olacak. Kendinize nasıl gösterecek, kendinize nasıl, e, kendinize ne kadar hazırsınız size bağlı olacak. Bunu unutmayın ama aydınlık var. Güneş kartı, kılıç beşli. Dediğim gibi ayrıca geçmişinizde kaybettiğiniz şeyler, kaybettiğiniz bir sınav olsun, bir iş olsun, kaybettiğiniz bir savaş olsun. Bunu tekrar kaybedebileceksiniz. Pardon, kazanabileceksiniz ama biraz e, akıllı, cesur davranırsınız. Akıl bak, akıl ve akıl ve cesaret size aydınlığa götürecek. Büyücü kartımız öyle söylüyor. Bak bazı şeyler size bağlı olacak. Size davrandıklarınızı, nasıl hareket ettiniz, nasıl yaptınız, ne kadar hazır oldunuz, nasıl imkanlar kullandınız bağlı olacak, unutmayın. Evet bakalım. Şimdi melek kartlarımız bakalım ne mesajlar verecek size. Bak burada duygularınızı kontrol etmezsiniz bazı durumlarda arkadaşlar. Kaybedebilirsiniz bazı şeyler. Mantıklı davranırsınız, kazanırsınız. Öyle söyleyeyim. Mantıklı, sakin, cesaretli kazanırsınız. Çünkü duygular da çok sınır. Bak dediğim gibi Aslan Burcu için en çok etkileyecek. Bak birkaç tane video çektim. Şu ana kadar Aslan Burcu en çok e, bu ay tutulmasından sonra en çok etkileyecek olan burç Aslan Burcu duygusal olarak.
Sezgileri dinle diyor kartlarımız. Sabırlı ol. Harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatli değerlendir diyor. Ne istiyorsun? Hayatında ne istiyorsun? Bunu önce bir düşün, bir karar ver. Sezgileri dinle bak. Bazı cevapları içinde olacak. Sadece kendinizi dinleyin. Vicdanınızı dinleyin. Çok fazla iş. Başkaları yardım, yardım etmeye kabul et. Hayat dengesi kaybet. Stresli ilişki, sağlık sorunlar. Bak sağlık sorunlar, stresli ilişkiler. Evet, evet ama bunu bak her şey aydınlığa kavuşabileceksin. Elinizde bunu düzeltmek için imkanları olacak arkadaşlar. Unutmayın ki bunu. Evet bak işler olduğu gibi sonuçlanmıyor. Özellikle özel bak kupa beşlisi, kupalar, duygular tekrar. Bak duygusal olarak bazı şeyler istediğiniz gibi olmayabilir. Özel hayatınıza bir durumdaki olumlu yönü ama bu durumda her zaman olumlu yönü bu görmeniz gerekiyor. Geçmişte yapılan hatalar unutmaması. Bak geçmişte yapılan hataları tekrar bu hataları yapmamanızı pek fayda olacak. Karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak. Bak bazı şeyler erteleme, ertelemeye bırak. Bak bir ameliyat, bir şey olmak gerekiyorsa tabii ki bir doktor değilim. Bunu bir araştır. Araştır. Ee, ve bunu ameliyat ertelemeyi elle bırakın. Evet, bir doktor araştırın, bir hastaneye araştırın. Böyle bir ameliyat olmaya ihtiyacı varsa sizin. Evet arkadaşlar, inşallah dediğim gibi bak güneş kartımız diyor ki bak burada pozitif olmanız gerekiyor. Pozitif olun Aslan Burcu, pozitif davranın, olumlu düşünün. Bak kupa beşli kavramsal olmayın. Bak olumlu olursun, olumlu düşünürsün üzerinde bak bu kartımız diyorsa pozitiflik sayesinde üzerine hep şans çekeceksin diyor. Hep şans çekeceksin ve bu şans sayesinde bak bazı şeyler e, aydınlığa, aydınlığa çıkartacaksın. Sadece duygulara, bu olumsuz duygulara içine yer verme. Evet sevgili Aslan Burcu, bugün de açılımımız sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.